After Effects uygulamasını ilk kez başlattığınızda bir karşılama penceresi görüntülenir. Ekranın sol yanındaki Open Project düğmesini kullanarak eski bir projeyi açabilir, New Composition düğmesini kullanarak yeni bir After Effects projesi oluşturabilirsiniz. Adobe yardım sayfasına erişmek için Design Center düğmesini tıklayabilir, Browse Templates düğmesini kullanarak Adobe Bridge uygulamasıyla şablonlara göz atabilirsiniz. Bu bölümün altındaki Help seçeneği ile Adobe web sayfasındaki After Effects kullanım kılavuzuna erişebilir, New Features düğmesini kullanarak son versiyondaki değişikliklere göz atabilirsiniz. Adobe ürünleriyle ilgili İngilizce olarak hazırlanmış eğitim videolarına erişmek için Video Tutorials bağlantısını kullanabilirsiniz. Ekranın sağ yanındaysa günün ipuçları görüntülenir. Sadece ilgilendiğiniz bir konudaki ipuçlarına erişmek için arama kutusunu kullanabilirsiniz. Örneğin ilgili alana 3D metnini girin. Çalışmalarla ilgili 13 ipucu listelenecektir. After Effects uygulamasını başlattığınızda karşılama ekranı yerine doğrudan program ara birimine erişmek için pencerenin sol alt bölümündeki Show Welcome Screen onay kutusunu etkisizleştirin. Şimdi karşılama ekranını kapatmak ve güncel projelerden birini başlatmak için Recent Projects başlığı altından bir projeyi tıklayabilirsiniz.